Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda üstsel hareketli ortalama yani ema indikatörünü ücretsiz olarak nasıl tarayabileceğimizi göreceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi ema hareketli ortalamasını kullanarak yukarı kırılımlarda ve aşağı kırılımlarda al-sat sinyalleri oluşturabilmekteyiz. Buralarda olduğu gibi ve geriye gidersek bu şekilde. Şimdi TradingView'de bu taramayı şu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde tek tek gelerek coinlerde hangisinde bir kesişim olup olmadığını görebiliriz. Şu an burada EMA 200 ve EMA 50 hareketli ortalamaları gözüküyor. Diğer bir yöntem ise bu taramayı yaptırmak için burada kripto takipçisine tıklayıp burada şu şekilde mesela yukarı kesişimleri bulmak için yukarı keser, ne keser? EMA 50, neyi? EMA 200'ü. Şu an günlükte herhangi bir sonuç bulamadı. Ve eğer ki TradingView'de ücretsiz seçeneği kullanıyorsanız bir günlük zaman diliminden daha yukarıdaki, bir günlük ve daha yukarıdaki zaman dilimlerini tarayabiliyoruz. <clears throat> Yani 4 saatlik, 2 saatlik, 1 saatlik, 15 dakikalıkları tarayamıyoruz. İşte bu da bizim için burada bir problem oluşturuyor. Yani şu an şu şekilde şu anda hangi coin'de EMA 50 ve EMA 200 hareketli ortalamalarında bir kırılım olup olmadığını taramak istiyorsak ücretsiz hesapta TradingView'i kullanamıyoruz. Ben de bunun için bir web sitesi oluşturdum. Bu web sitesinde bu tarama işlemlerini ücretsiz olarak yapabiliyoruz. Şimdi web sitemize gelelim. <clears throat> Burada web sitemizin adı kriptopy. İndikatörler altında EMA'ya tıklıyoruz.
Buraya geldikten sonra default olarak, yani varsayılan olarak 4 saatlikte yukarı kesişimleri ve EMA 50 ile EMA 200 taramasını tarıyor. Şu anda PAX USDT'de 4 saatlikte bir crossover, yani <clears throat> yukarı kesişim, Golden Cross olayı varmış. Şimdi buradan chart deyip grafik ekranına gidelim. Burada yeni bir sekme açılıyor. Ve burada gördüğünüz gibi şu an yukarı yönde bir kırılım olduğunu görüyoruz. Şimdi tekrar geri gelelim. Burada mesela 15 dakikalık zaman dilimine bakalım taramasına. Yine crossover, EMA 50 ve EMA 200 taraması. Scan diyerek tarayalım. Ve burada da 4 tane sonuç buldum. LRC USDT. Bakalım buna hemen. Chart diyelim. Evet. Şu an gördüğünüz gibi burada yukarı yönde bir kırılım gözüküyor. 15 dakikalıkta. İsterseniz buraya gelelim. LRC USDT yazalım. Ve 15 dakikaya alalım. Gördüğünüz gibi burada yukarı yönde bir kırılım olduğu gözüküyor. Şimdi tekrar buraya gelelim. Bu sefer de aşağı yönde bir kırılım var mı? Dead cross olayı var mı yok mu? Yine 4 saatlikte EMA 50 ve EMA 200 olarak tarayalım. Şu anda herhangi bir sonuç bulamadı. 15 dakikalıkta cross under EMA 50, EMA 200 tarayalım. Şu anda sadece ZEC USDT'de 15 dakikalık zaman diliminde aşağı yönlü bir kırılım varmış. Hemen kontrol edelim. Burada. Hemen buraya gelelim. 15 dakikalıkta. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir kırılım var. Şimdi tekrar geri gelelim. Burada şöyle aşağıya geldiğimiz zaman burada yine TradingView'e ait bir grafik ekranımız var. Buradan da indikatör deyip EMA iki tane seçip bunların şu şekilde ayarlarını 200 ve 50 olarak yaparsak buradan da bu şekilde TradingView'e gitmeden de tarama işlemini kolaylıkla yapabiliriz. Şimdi tekrardan geri gelelim. <clears throat> Burada indikatörler altında diğer indikatörler de var. Diğer videolarda bunların taramalarına bakacağız. Nasıl yapabileceğimizi. Şunu da yapalım. Burada burayı EMA 20, burayı da EMA 50 yapalım. Bu şekilde 4 saatlikte bir kırılım var mı yok mu ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an EMA 20, EMA 50 kesişimine ait 41 tane sonuç buldu. Şimdi bu sonuçlara şu şekilde chart diyerek grafik ekranını açalım. Ve gördüğünüz gibi şu an Neo'da yukarı yönlü bir kırılım olduğu gözüküyor. Hemen buraya da gelelim. EMA diyelim. İki tane ekleyelim. Buradan 50 olarak ayarlayalım. Ve diğerini de 20 olarak ayarlayalım. Gördüğünüz gibi şu an burada bir kesişim olduğu gözüküyor. Ve gördüğünüz gibi bu taramaları bu şekilde kolay, hızlı ve ücretsiz olarak yapabiliyoruz. Bir sonraki videoda diğer indikatörlerin nasıl tarayabileceğimize bakacağız. Burada indikatörler dışında uyumsuzluk taramaları, grafik formasyonları yani fincan kulp gibi, harmonik formasyonlar, A, B, C, D, Gartley formasyonları, stratejiler, Fibonacci geri çekilme seviyeleri ve mum formasyonlarını tarayabiliyoruz. Eğer siz de taramaları yapmak istiyorsanız web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımızda da üye olursanız seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.